Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Suya gider, su testisin doldurur, doldurur. Suya gider, su testisin Doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur ama. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur ama. İflah etmez bu dert beni öldürür, öldürür. İflah etmez bu dert beni öldürür, öldürür. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama.
Ben Oprukluyum. Buraya daha gelin geldim buraya. Burada değilim ben, buralı değilim. 57'de. Ta 57'de. Burada Hasan Turan diye vardı, ona geldim, öğretmenim. Buralı değilim ben. Orada da benim hiç kimsem yok. Hep kardeşlerim, kız kardeşimle hep şeyde, Kayseri'deler. Hiç burada kimsem yok. Orada da kimsem yok. Evet, eski köyde oturdum. Aşağıyı görüyorum yani. Babamın evi yok aşağıda. Kardeşlerimin de yok. Onlar da okuduydu hepsi. Onlara vermemişler. Oraya köye gidince aşağıya. Babamın evi vardı Yıldız Evler'de. Ev yaptırmıştı emekli olunca.
Suya gider alla gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Suya gider su testisin doldurur, doldurur. Suya gider su testisin doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur aman. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur aman. İflah etmez bu dert beni öldürür, öldürür.
İflah etmez bu dert beni öldürür.
Eskiden Mundus'undu, şimdi Güneşli oldu. Kavaslı Mehmet Ağa'nın torunuyum. Devriş Bey'in kızıyım. Babam tüccarıydı. Dedem öyle geçti. Bizim 20 kişi bir aradaydık. Amcamın çocukları vardı, biz vardık. Güzel güzel hayatımız vardı. Okulumuza gittik. Çok güzel, babaannemiz bizi çok güzel yetiştirdi. Anam da çok güzeldi. Anamızı biz herkesten korunduk. Anamız ere gider de biz ortada kalırız. Bir korku vardı ikimizin de. Tarlala ektik, amcalarım bize bakmadı. Arkamıza gelmediler. Biz iki, ama bütün komşular 20 kişi bir tarlamıza gelirlerdi. Çünkü öksüzlerin gidektirlerdi. Anam da güzel yemek yapardı. Yürüttük öyle Cevat'la ikimiz. Cevat bana 9 yaşında camız sağmaya oturdum. Camız ayağını kaldırdım, bir Cevat bana vurur, bir de camıza vurur. Ama hiç zorumuza gitmedi. Niye gitmedi? Kardeşim çok şey çekti. Yani Cevat çok, yani ikimiz de aynı. Bize acıdılar, tarlalara ekerdik. Bize komşulara imeciye gelirlerdi. 12-13 kanı sapı getirirler, harmana koyarlar. Cevat'ın gücü yetmez çıkar. Saplar ki desteği kaldıramam. O şeyde bir de bana dirgen vurur ki çıkı sen it. Çıkarım, benim hiç gücüm yetmez. Bir dirgen vurur gene in. Ona Hacı Bey dayımız vardı bizim. O derdi ki lan Civat, Civat der, Civat, şu kıza elleme lan, şu kızı dövme lan.
Ben 38'de doğdum. Arpa ekmeği yerlerdi. Çoğu biz yemedik ya. Ben bir mevzu diyeyim. Bizim tarlaları bir başka komşuya verirlerdi. Bir dul kadın şey ekti. Kavun ekti. Kavunu satıp geçinecekti. Orada kız kardeşlerim falan gittik bostanı bozmaya. Biz ekmek götürmedik. Kadın da ekmeği getirmiş, çedenenin altına saklamış. Kız kardeşim dedi ki Nazen Tela'nın ekmeği var dedi. Şurada dedi, Allah dedi. Nazen Tela ekmek. Yavrum siz yiyemezsiniz onu dedi. Biz dedi arpa ekmeği onu dedi. Boğazınıza durur dedi. Biz yenilmedik, acık çünkü kavunu yedik acıktı. Gittik aldık. Hakikaten boğazına duruyor arpa ekmeği. Yenmiyor. Biz yemedik, aç kalmadık ama komşular Erzurum macirleri vardı, Arnavutlar vardı. Onlar mısır ekmeği yerlerdi. Biz buğday ekmeğini verir, ondan devşirdik. Mısır ekmeği tatlı olur diye. Böyleydi yani. Çok unuttuk değirmenlerde. Eşeğinle de gittik, camızlarla da gittik, kanıyla. Evvel motor yoktu. Sonra motorla da gittik, motor alınca. Burada ko değirmeni vardı, oraya gider yürürdük sırasıyla. Ondan sonra Kavaklı Demir açıldı fabrika. Motorla orada gider yürürdük. Bir sene bağımız üzüm doluydu. Güzel üzümler yetmez zamanı. Bir sel geldi. Tüm bağı sel aldı. Sel aldı derken üzümlere bir şey olmadı. Sel bastı. Birkaç yere de kayamaya attı. Öyle. Sel çok gelirdi. Ta evvel birlik aldılar. Kurum birliği. Muhtarlık aldı. Ondan sonra gömeçliler var. Onlar çalıştı. Şimdi de belediye gelip gidiyor. Cirit evet, vardı evvelden. Her düğünlerde cirit oynanırdı. He, atlarla. Kurum gençleri atları olan biner giderdi. Mazıkıran derler, oradan kollardı. Baş buraya der gelirlerdi. Kim erken gelirse ona bir şey takarlardı. Yani peşkir meşkir işte.
Ben Halil Yılmaz, emekli astsubay. Rahmetli Süleyman Demirel'in yemek yediği yer burası. Ziraat Okulu'nun temelini atmaya geldiği zaman. Temel atmaya gelecekti. Babama daha önceden söz vermişti. Geldi buraya. Annem rahmetli iki tane koyun kesti. Tandıra salladı. Yere minderleri serdi. Annem dedi ki benim pişirdiğim yemek dedi masada yenmez, yerde yenir dedi. O da dedi ki ben de yerde yerim dedi. Zaten masa yok. Minderler var, halılar var burada. Çimen güzel böyle değil yani o zaman.
Etler geldi sinilerle. Tabii yanında tandır ekmeği. Süleyman Demirel bağdaş kurmuş oturuyor. Bunun eksiği var. Annem diyor ki yok, var, yok, var, yok. Annem dedi ki neyse söyle de bileyim dedi. Soğan, soğan dedi. Kestim de ağzınız kokar diye getirmedim dedi. Yok dedi, kesmeyeceksin. Dizimde kıracağım dedi. Getirdi, kırdı, yedi ve gitti. Ben o zaman 13-14 yaşındaydım. Kendi ekibi vardı. Bir de köyden birkaç kişi vardı. Partiden, milletvekillerinden. Oradan tanıyordum. Adalet Partisi döneminde. Çok iyi tanıyordu. Başbakan da babamı çok iyi tanıyordu. Yoktu. Partide görevi yoktu. Delegeydi. Üst kurul delegesiydi. Sonradan muhtar oldu benim babam. Bura bizim doğup büyüdüğümüz yer. Bura sonradan yapıldı karşısı. Burada sonradan yapıldı. 1942. Babam, annem, kız kardeşlerim, ben. Şu gördüğün yerde, şu bizim bahçenin olduğu yerde bir amcam vardı. Şu taksinin olduğu yerde bir komşumuz vardı, Ömer Bey diye.
Suya gider Allah gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman.
Köyde gelip gidiyorum yani. Seyrek geliyorum. Evimi hep sattıydım, yıkıldı, veren oldu. O bahçeye gittim. Bahçeye baktım. 5-10 tane kavak vardı. Bana düştüydü. Satıldı onlar. Camiye aldılar, bir şeyler ettiler. Orada şimdi Hozan öyle duruyor. O Saracı'ya giderken orada 8 katlık bağ vardı. O da tüm geçen geldiğimde de orayı dolandım. Orada hiç ne asma var ne bir şey var. Hozan. Reçberlik yaptım burada. Ondan sonra 63'ün 7. ayında Avrupa'ya gittim. Daha hala oradayım. Gittim burada ilkokulu bitirdim.
Belçika. 2 sene bir fabrikada çalıştım. Metal fabrikasında. 16 senede madende çalıştım. 80'de emekli oldum. 80'den bu, ondan sonra da hiç çalışmadım. Çalışmam da. Beklerdik. Bağ bozar, bekmez kaynatırdık orada. Anladın mı? O zaman o 10 gün bağda şirane vardı. Orada kaynatırdık. 10 gün. Onun bekmezini hep bitirirdik. Şimdi bir pep şişesiyle şöyle götürürüm de çocuklar yiyemiyor onu. Bu sel işte ben oraya gitmeden, Avrupa'ya gitmeden geldiydi. Orada bir iki bağı hep taşla doldurdu. O bağ çukurudu. Gene aynı sel geldi dediler o. Şimdi oraya vardım ki hiç ne o sel varmış ne bir şey. Hiçbir şey yok orada şimdi. Öğretmen evler vardı onun yanında. Bizimle beraber yaşayan bizim komşular hiç kimse kalmadı ki. Hepsi menfaat etti. Medollar vardı. Hediye'nin Bekir vardı. İki kardeş Hacı Ali'ler vardı. Onlar vardı.
Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Suya gider su testisin doldurur, doldurur. Suya gider su testisin doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur aman. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur aman. İflah etmez Bu dert beni öldürür, öldürür. İflah etmez bu dert beni öldürür, öldürür. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım ama. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım.